Kim var bu işin arkasında? Kim var lan? Şeniz'in parmağı var mı bu işte? Söyle.
Tamam. Tamam konuşacağım.
İyi edersin.
Kimsenin suçu yok. Ben kendim yaptım. Beni kovunca intikam almak için yaptım. Hatam büyük Agah Bey. Ne olur bağışlayın beni. Sen kimsin be?
Şeniz Hanım'ın adını vermeyeceksin.
Nedenmiş o?
Sen suçu üstüne alacaksın. Ben de bu çeki ailene vereceğim. Sen içerideyken onlar gül gibi yaşayacaklar. Bunun da kimseden haberi olmayacak. Anlaştık bence.
Ulan pislik herif. İkidir arkamdan dolanıp alçaklık yapıyorsun. Çocuklarımın canına kastediyorsun. Bir de utanmadan karşıma geçmiş af diliyorsun öyle mi? Gebertirim lan seni. Şahin. Bu iki. Bir kez daha karşıma çıkarsın. Diri diri köpeklere yediririm lan seni. Anladın mı beni? Cibiliyetsiz.
E, sizi yalnız bırakamam. Agah Bey'in talimatı var.
Ben konuşurum, merak etme.
Cemre ben, ben çok düşündüm. Seni, bizi, oyundan ibaret olan evliliğimizi. Cemre ben senin yanındayken çok başka bir adam oluyorum. Daha iyi, daha daha cesur, daha mutlu. Bu yüzden bir yanım hep bu evliliğin gerçek olmasını istedi. Ben bunu kendime bile itiraf edemesem bunu. Çünkü büyülendim. Sen büyüledin beni. Etrafındaki her şeyi büyülediğin gibi. Ben, ben düşündüm. Çok düşündüm. Uzun uzun. Ama bir tek sensizliği düşünemedim. Yapamadım. Sensiz olmayı göze alamadım. Alamam. Bu yüzden artık kimse saklanmasın. Ne sen kalbinden ne ben vicdanımdan. Sadece yaşayalım. Korkmadan, saklanmadan yaşayalım sadece. Gitme. Gitme Cemre. Sonsuza kadar yanında kalmama izin ver. Seni kendimden bile sakınarak sevmeme izin ver.
Bu sefer gerçekten benimle gerçekten evlenir misin?
Sakın bunu yapma. Seni doğduğuna pişman ederim.
Ne oldu? Ha? Kuyruğuma basmayacaktın Şeniz. Hem daha benim bebeğimin katili olduğunu bilmeyenler var. Her şekilde benim elim senden daha güçlü. Ben hala her sabah uyandığımda acı çekiyorum. Senin bana bu yaptığın kötülüğü asla unutmam. Bir düşünsene. Bunu öğrenirlerse ne olur bir düşün. Ayrıca benim şahidim de var. Bebeğimin babası. Yani senin öz oğlun Cenk.
Çık dışarı artık. Yeter, çık dışarı.
Eğer benim ablamın kaçırılmasında senin parmağın varsa senin o parmağını keserim. Ona göre.
Sen, sen, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. İstiyorsan gidelim, çok uzaklara gidelim ya da kalalım. Ben senin için herkesle, her şeyle mücadele ederim. Her şeyle. Yeter ki sen kalıyorum de. Gitmeyeceğim de. Seninleyim de.
Olmaz. Yok. Ha, olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.